Domateslerim çok döl verdi. Bayağı bu yıl fazla domates alacağım. Söylediğim gibi emeğimin karşılığını aldım. O sellerde girdim içeriye. Çamurların içerisinde yollar açtım. Domateslerimi kurtarmak için suyun içindelerdi. İyi ki de yapmışım. Bu da araya karışmış ampul domateslerden. Mümkün olduğu kadar sizinle fotoğraflarını paylaştığım domates tohumlarını kullandım. Hepsi de son derece sağlıklı. Bazen otlara da yer veriyorum. Birbirlerine gölge etsinler. Kardeş kardeş yaşasınlar. Tüm otları söküp atmıyorum. Onların da yaşama hakkı var. Gördüğünüz gibi domateslerim çok yakında kızaracak. Şimdilik hiç hastalık da yok. Son derece sağlıklı. İşte gördüğünüz gibi otlar da var. Bir sürü ot var. Onlara da izin verelim. Yeterince kazdım. Devamlı kazıyorum zaten. İki ot kazarsam bir otu bırakıyorum.